Pandispanya yapmak için gerekli malzemeler: 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 1 fiske tuz. Pandispanyamızı yapmak için öncelikle 4 adet yumurtamızın sarılarını ve beyazlarını ayrı ayrı kaplarda topluyoruz. Daha sonra sarılarını 1 su bardağı şekerimiz ile önce bir çırpıcı yardımı ile karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine yarım su bardağı ılık suyumuzu ekleyip biraz daha çırpıcı ile karıştırıyoruz. Tamamen karıştırdıktan sonra bir mikser yardımı ile rengi açılıncaya kadar çırpıyoruz. Daha sonra yumurtalarımızın sarısının üzerine bir süzgeç yardımı ile öncelikle bir su bardağı unumuzu, daha sonra bir paket vanilyamızı, daha sonra bir paket kabartma tozumuzu ve son olarak 2 yemek kaşığı unumuzu daha ekliyoruz. Daha sonra eleyerek yumurtalarımızın üzerine ekliyoruz. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Yumurtalarımızın sarısını hallettikten sonra beyazlarını alıyoruz. Üzerine bir fiske tuz ekliyoruz. Daha sonra yumurtaların akları katılaşıncaya kadar mikser ile çırpıyoruz. Bu süreç biraz uzun sürebilir.
Gördüğünüz gibi çırptıkça krema şeklinde katı bir hal alıyor. Hazır olduğunu ise kabımızı ileri veya geriye doğru eğip kaymadığı zaman anlıyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz yumurta aklarını yumurta sarılarının da olduğu karışımımızın üzerine ekliyoruz. Yumurtalarımızın aklarını söndürmeden dıştan içe doğru karıştırıyoruz. Karıştırma işlemini tamamladıktan sonra kelepçeli bir kek kalıbının içerisine yağlı kağıt seriyoruz. Tamamen oturtmaya dikkat edelim. Daha sonra üzerine pandispanya hamurumuzu döküyoruz. Üzerini düzelterek iyice kabımızın içerisine yerleşmesini sağlayalım. Daha sonra 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 30 dakika pişmek üzere pandispanyamızı fırına koyuyoruz. Pandispanyamızın yanına ısıya dayanıklı bir kap ile su eklersek pandispanyamız yumuşacık olacaktır. Şimdi pişmesini bekleyelim. Piştikten sonra pandispanyamızı bir sunum tabağına alabiliriz. Yağlı kağıtla olduğu için kolayca çıkacaktır. Gördüğünüz gibi yumuşacık pandispanyamız hazır.